Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz videoma, kanalıma. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle size, beni izleyen arkadaşlara, yorum atanlara. İnanın tek tek okuyorum hepsini. Seviyeli eleştirileri de her zaman açığım. Saygısız olmadığı sürece engellemiyorum arkadaşlar. Hakaret olmadığı sürece. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Emin olun dikkate alıyorum hepsini ben. Evet, e, hmm, <laughs> diyeceğimi unuttum. Burç yorumlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Akrep burcundayız. En son terazi yapmıştık. Şimdi Akrep burcundayız. Bakalım sevgili akrepler Ağustos ayında neler yaşayacaksınız? He? Hadi bakalım. Beraber karalım. Kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten. Dinlerseniz de çok mutlu olurum. Hiçbir şey yapmasanız da dinleyin. En ufak bir mesaj bile alsanız hayatınız için benim için çok önemli arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bakalım neler yaşayacak Akrep Burcu. Hmm, duygusal bir dönem gibi görünüyor Akrep Burçlarına. Evet. Hadi bakalım bir Tot'tan destek alalım. Tot destemizden. Evet. Hadi bakalım. Hmm, arkadaşlar beni izleyen Akrep Burçları, e, evli evliyseniz eğer sanki e, geçmişte eşinizle bir tartışma yaşamışsınız. Bir küslük olmuş veyahut ayrılmışsınızdır fakat tekrar barışma kararı almış bazı akrep burçları var arkadaşlar. Öyle hissettim en azından. Onun devamının geleceğini görüyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir döneme, evet, ayrılıktan sonra yeni bir dönem sizi bekliyor. Sevgili evli ayrılmış çiftlere sesleniyorum. Ve bu beraberlik gerçekten bir öncekinden daha güzel olacak. Çünkü birbirinizi affetmeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Ve sevginizi anlamışsınız zaten. Ve bununla birlikte e, bir uzlaşma, bir anlaşma yapacak evli çiftler. Ayrı olabilirsiniz, küs olabilirsiniz. E, gerçek anlamda mahkeme yoluyla da ayrılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama tekrar bir barışma ve geri dönüş var. Yani ex partnere geri dönüş var. Ve bu geri dönüşle birlikte gerçekten hayatınızda o kadar güzel şeyler yaşayacaksınız ki geçmişte e, keşke şunu da yaşasaydık dediğiniz her şeyi bu dönem yaşayacak sevgili akrep burçları. Birçok fırsat kaçırmışsınız. Evet, birçok hoşnutsuzluk, sıkıntılarla iç içe boğuşmalar yaşamışsınız. Ama bunların hepsi geride kalmış ve bir e, Yaradan diyor ki size aslında önünüze bir fırsat daha veriyorum. Onu iyi değerlendirin. Çünkü bu talih insana bir kere vurur. Bakın çok önemli.
Kesinlikle ve kesinlikle onu çok iyi şekilde değerlendirin diyor. Zaten diyor muhtemelen değerlendireceksiniz. Hayallerinizin tek tek gerçekleşeceğini söylüyor bana arkadaşlar. Ay çok güzel. Hiç beklenmedik fırsatlar olduğunu söylüyor sevgili akrep burçlara. Evet, bu özel hayatla ilgili olabilir şu an. İşe birazdan bakacağım, kariyere, ama özel hayatta gerçekten çok güzel beklediğiniz sonuçların alabileceğinizi görüyorum sevgili akrepler. Beklediğiniz bir haber e, çok güzel bir şekilde çok kısa zaman içerisinde geliyor arkadaşlar. E, ve bu haberle birlikte gerçekten hayatınızda o kadar rahatlama ve e, mutluluk yaşayacaksınız ki. Çünkü bu haber sizin en yıkıntılı olduğunuz anda gelecek. Şu an beni izleyen bazı akrep burçları üzgün olabilir, sevgilisinden ayrı olabilir. Çok özlemiş olabilirsiniz. Gerçekten çok özlemiş olabilirsiniz. Burnunuzda tütüyor olabilir. Bir iletişime geçmek istiyor olabilirsiniz. Veya engelleri vardır. Hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuzdur. İşte o engellerin kalkacağını göreceksiniz arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel bir döneme gireceksiniz. Ve birbirinizi siz de evet affedeceksiniz. Yani geri dönüşler olacak. Biz öncekine de baktığım şeylerde bir barışma ve bir e, tekrar dönüş yaşı-, yaşanacak gibi görünüyor arkadaşlar. Siz de akrep burçları ex partner varsa ex partnere tekrar dönüş var. Ya da hala sevgiliyseniz aranıza bazı nedenlerden nedenler girmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Üçüncü faktörler girmiş olabilir arkadaşlar. Nedir? Eş, çocuk, anne, iş, yol gibi bazı problemler girmiş olabilir. İşte onların tamamen e, belki kapanmayabilir, belki bitmeyebilir ama bir şekilde sizinle iletişime geçip e, geride kalmış ya da es vermiş olduğunuz dönemleri bir bir telafi edeceğiniz bir dönem geliyor arkadaşlar. Evet, çünkü bazı engelleri kaldırıyor kendisi. Çünkü kendisi de bir yıkıntı içerisindeymiş. E, çünkü beraberliğinizi seven bir karşı partner var arkadaşlar. Ve onu anlayan bir karşı partner var ve siz de aynı şekilde. Siz de üzgünsünüz, o da üzgün. O da sizi düşünüyor, siz de onu düşünüyorsunuz. Fakat öyle bir dedim ya, bir fırsat veriyor ki Yaradan, önünüzü görün. Bu size son fırsat diyor. Bunu değerlendirsiniz. Önünüzde o kadar güzel, talihli, mutlu günler var ki siz bile şaşıracaksınız diyor. Hadi inşallah aldık, kabul ettik, siz evrene yolladık diyelim. Bu arada bebek bekleyen bazı arkadaşlarımız varsa bebek haberleri de gelebilir. Bebek yapabilirsiniz. Şu an gayet e, iyi olmuş, iyi bir dönem. Bebek düşürmüş ve korkanlar olabilir arkadaşlar. E, korkmayın. E, yeni bir e, bebek haberi gelecek ve çok mutlu olacaksınız. Çünkü bir mucize gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, iş hayatınızda dediğim gibi bir fırsat, daha önceden kaçırmış olduğunuz bir iş için üzülen arkadaşlar vardır. Veyahut e, çıkmış olabilir. Bazı e, belki patronlarınız çok egoludur. Çok artist patronlar var biliyorsunuz. Onların e, gazabına uğramış olabilirsiniz. Ama çok yakın bir zamanda kesinlikle ve kesinlikle e, bir mucize olacak dedim ya arkadaşlar. Evet, o mucize gerçekleşiyor. Hem aşk hayatınızda hem de iş hayatınızda olacak bu. Bir e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir mal mülk alımı varsa bir tarla satımı olabilir arkadaşlar. Ya da eskiden kalma bir ev satımı olabilir. Onunla ilgili konu gündeme gelecek ve e, elinize e, belli bir miktar para geçecek ve o parayla belki siz ya bir ev alabilirsiniz ya araba alırsınız ya da ya da arkadaşlar bir iş yeri açabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Öyle de bir müjdeniz var. Evet, bazen yanlış bir e, kapana kısılmış hissediyor olabilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Ben doğru mu yapıyorum acaba? Ben mi yanlış yapıyorum da hayat bana bu şekilde davranıyor diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, kesinlikle öyle düşünmeyin. Olumsuzluk ve korku çalıştırıyorsunuz. Kesinlikle alakası yok. Çeviklik kartı tamamen sizin korku ve olumsuz düşünce çalıştırdığınız için olduğunu söylüyor. Aksi takdirde çok atak, çok güzel, hem beni izleyen erkek hem de bayan arkadaşlar söylüyorum. Çok önemli döneme giriyorsunuz. Asla yılmayacağınız bir dönem olacağını söylüyor. Elinizi neye atsanız başarı ve mutluluk kazanacaksınız sevgili akrepler. Ve ah, evet. İşinizde bir terfi görüyorum. Gerçekten güzel bir terfi görüyorum. Eğer işiniz yoksa bir arkadaşınızla birlikte ya aynı işi yapacaksınız ya ortak olacaksınız veyahut ortak olduğunuz bir iş varsa onu büyütme kararı alacaksınız ve gerçekten evren de size yardım edecek ve bolluk ve bereket içinde o iş yerini büyüteceksiniz. Ama çalışıyorsanız da bir üst level'a atlayacaksınız arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, bir e, bazılarımız belki tarla falan sürüyordur. Belki oradan para alıyordur arkadaşlar tarlalardan. Sanki öyle bir para gelecek elinize. Tarla parası gibi gör-, geldi içime arkadaşlar. Hayvan parası olabilir, tarla parası olabilir. Öyle bir para haneye girecek. E, dediğim gibi belki bir miraslık olay olabilir. Evet, şu an sabır çekiyorsunuz. Sabır çalıştırın ama korku çalıştırmayın diyor sevgili akrepler. Çünkü bu ay istediğiniz her şeye kavuşacaksınız. Çünkü bu ay Yaradan size bir lütuf, bir fırsat daha veriyor. Ve bu fırsatı lütfen ve lütfen iyi değerlendirin. Onu da nasıl değerlendireceksiniz? Kesinlikle korku ve olumsuz düşünce çalıştırmayacaksınız. Bir, kendinizi kapana kısılmış hissetmeyeceksiniz. İki, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanmayacaksınız. Çünkü maddiyat size gelecek zaten. Siz olumlu düşündüğünüz takdirde siz bu işi başarabilirim, bu iş oldu bil dediğiniz güzel olumlamalar yaptığınız sürece hayat size bereketini sunacak. Öyle diyor kartlarımız.
Umarım da öyle olacak arkadaşlar. Evet, ilişki konusunda da bazı arkadaşlar kapana kısılmış olabilir. Karşı tarafta öyle hissedebilir. Ama tamamen onların geçeceğini de biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Ee, sizi bekleyen, sizi özleyen bir partner var. Ve sizi dört gözle, e, sizinle dört gözle buluşmak isteyen, genel bir açılım olduğu için arkadaşlar üstünüze alın. Keşke hepiniz öyle olsanız. Ve kesinlikle ve kesinlikle bir barışma, bir buluşma söz konusu sevgili akreplere. Sağlık konusunda arkadaşlar biraz kalça kuyruk sokmamıza biraz dikkat edelim. Ufak bir rahatsızlık geçirebiliriz. Onun akabinde biraz idrar yollarımıza dikkat edelim. Ee, biraz hani sanki iltihap, üşütme gibi, idrar yolları iltihabı üşütmesi gibi bazı arkadaşlarımız e, onunla karşılaşabilir. Ama geçecek. Tabii biraz canınız sıkılabilir, ağrı ve acı verebilir. Ama e, çabuk geçeceğini söyleyebilirim. Benden bu kadar akrepler. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.